İzlanda en az Müslümanın yaşadığı ülkeler arasında yer alıyor. Sayıları beş yüz bini bulan Müslümanlar üç yüz otuz bin kişilik İzlanda nüfusunun yaklaşık yüzde sıfır nokta beşini oluşturuyor. Dışişleri Bakanlığı verilerine göre ada ülkesinde seksen civarında Türk vatandaşı ikamet ediyor. Atlas Okyanusu'ndaki ada ülkesi İzlanda'da yaşayan Müslümanlar en uzun orucu da eda ediyor. İmsakın yerel saatte sıfır iki civarı olduğu ülkede oruç yaklaşık yirmi iki saat sürüyor. İzlanda'daki Türk vatandaşlarından biri de Balıkesirli Alptuğ Erkoç.
İzlanda gerçekten çok doğasıyla çok ilginç bir ülke. Aynı zamanda huzur dolu. Çünkü herhangi bir şekilde bir terör olayı ya da başka türlü bir tehlike altında değil. Ee, insanları da çok genelde anlayışlılar. Buradaki insanlar yardımseverler. İzlandalıların en çok dikkatimi çeken özelliği o oldu.
Bir İzlanda vatandaşı ile evlenip başkent Reykjavik'e taşınan otuz yaşındaki Erkoç, bir devlet hastanesinin psikiyatri kliniğinde görev yapıyor.
Çocuklarımın da e, dinini, dinlerini tanıması ve onu unutmaması için onları da elimden geldiği kadar yanımda getiriyorum camiye.
Yaklaşık yirmi iki saat oruç tutan Alptuğ Erkoç, gece on ikide orucumuzu açıyoruz, saat iki on beşte de tekrardan oruca başlıyoruz dedi.
Burada günler uzun olduğu için, e, gün, gündüz zamanı şu anda çok uzun olduğu için e, sabah e, sabah namazı ile akşam namazı arasında, daha doğrusu akşam namazı ile sabah namazı arasında çok kısa bir süre var. Yaklaşık saat on ikide, gece on ikide orucumuzu açıyoruz. Saat iki çeyrek geçede e, tekrardan oruca başlıyoruz. Tabii bu arada saat on iki gibi akşam namazımızı kılıp ondan sonra yemeğimizi yiyip hemen teraviye başlıyoruz ve yatsıyı kılıyoruz. Yatsı ve teravih bittikten sonra da belki de on on beş dakika sonra sabah namazını kılmaya başlıyoruz ve orucumuza başlıyoruz.